Evet çocuklar, yepyeni bir günden hepinize sevgilerimi yolluyorum. Evet çocuklar, dün hangi sayıyı tanımıştık? Dün yedi sayısını tanımıştık değil mi? Yepyeni bir sayı öğrenmiştik dün. Adı neydi? yedi idi. Neydi? yedi. Neydi? yedi. Evet, yedimiz çok güzel değil mi çocuklar? Şimdi çocuklar, bugünkü dersimize nasıl başlıyoruz? Bu kağıdımızla başlıyoruz. Size bu dersi vermiştim. Bu dersinizi çıkarıyorsunuz. Bakın burada bir sürü karışık sayılar var. Neler var bir bakalım. bir var. Ondan sonra iki var mı bakalım. iki var. üç var. dört var. beş var. altı var ve ne var? yedi var değil mi çocuklar? Evet, yedi. Şimdi ne yapacağız? Buradaki bütün yedileri bulup istediğimiz renge boyayacağız. Tamam mı? Hadi bakalım hemen bütün yedileri bulalım ve boyayalım. Evet çocuklar, sayfamızdaki bütün yedileri bulduk ve boyadık. Peki boyadıklarımız hangi sayıya benzedi çocuklar? Evet, kocaman bir yediye benzedi değil mi çocuklar? Kocaman bir yedi. Evet, yedi sayımızı çok güzel bir şekilde kafamıza girdirelim, tamam mı? Şimdi yedi ile ilgili çok güzel bir sanat etkinliğimiz var. Hadi başlayalım. Evet çocuklar, şimdiki dersimiz böyle bir resim. Evet, bu resim size neyi anlatıyor sizce çocuklar? Evet, şurada bir kulübe var. Evet, başka? Evet, burada bir değirmen var. Başka? Başka, evet, ağaçlar var. Başka ne var? Güneş var değil mi? Güneş kocaman gözüküyor. Peki çocuklar, burası ne olabilir? Ne olabilir? Düşünün bakalım. Burası ne olabilir? Güneş ışını mı? Hmm, olabilir. Peki başka ne olabilir? Ne olabilir? Düşünün bakalım. Biliyor musunuz çocuklar? Burası bir tarla. Hiç tarla gördünüz mü? Tarlaya ne ekmişlerdi? Evet çocuklar, biz de şimdi tarlamıza çok güzel şeyler ekeceğiz. Şimdi bunları yapmadan önce sulu boyamızla resmimizi güzelce boyayacağız, tamam mı? Hadi bakalım güzelce boyayalım.
Evet çocuklar, tarlamızı çok güzel bir şekilde boyadık. Çok güzel oldu değil mi? Evet çocuklar, tarlamız kaç bölmeye ayrılmış biliyor musunuz? Hadi bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, tarlamızı yediye bölmüşler çocuklar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu tarlanın her bir bölümüne yedi tane bir şeyler ekeceğiz çocuklar. Tamam mı? Şimdi bu yaptığımız tarlamız güzelce kenarda kurusun. Biz ekeceğimiz şeylere bakalım. Evet, nelerimiz varmış? Balkabağı, patlıcan, karpuz, domates, soğan, çilek ve biber ekeceğiz. Tamam mı çocuklar? Bunların hepsi de yedişer tane. Şimdi hepsini tek tek kesiyoruz çocuklar. Şöyle bir tane hemen yavaşça göstereyim. Bakın, çizginin kenarından gidiyoruz. Siz artık çok güzel kesme öğrendiniz çocuklar. Bence bunu çok güzel bir şekilde kesebileceksiniz. İnanıyorum hepinize. Evet, kesebildiğiniz kadar yine de çocuklar, tamam mı? Kesinlikle anneniz, ablanıza falan kestirmeyin. Siz nasıl kesiyorsanız öyle kesin, tamam mı? Hadi bakalım, hepsini hemen keselim. Evet çocuklar, sebzelerimizi çok güzel bir şekilde kestik. Evet, ne kestik? Patlıcan, balkabağı, karpuz, domates, soğan, çilek ve biber. Evet, tarlamıza bunları ekeceğiz çocuklar. Elimizde kaç tane ekeceğimiz sebze var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi çeşit sebze ekeceğiz çocuklar. Tabii bir tek karpuz meyve ama o da yerde yetişir. Bir de çileğimiz meyve, o da toprağın yani yerde yetişir çocuklar. Hadi bakalım hemen tarlamıza sebzelerimizi, meyvelerimizi ekelim çocuklar.
Evet, hemen çekiyorum önüme. Evet. İlk neyden başlayalım? Domatesten başlayalım mı? Domatesten. Evet, domatesimizi buraya ekelim mi çocuklar? yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aa, yedinci domatesim kaybolmuş çocuklar. Aa. Çocuklar, yedinci domatesimi bulamadım. Ben de hemen şöyle bir yuvarlak kestim. Domates <laughs> yaptım, tamam mı? Acaba sayıyı eksik mi yapmışım hatırlamıyorum. Size de eksik verdiysem siz de böyle domates oluşturabilirsiniz. Tamam mı çocuklar? Evet, şimdi buraya ne ekelim çocuklar? Ne ekelim? Karpuz ekelim mi? Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane karpuz ektim. Çok güzel. Şuraya ne ekelim çocuklar? Ne ekelim? Çilek ekelim mi? Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane çilek ektik. Buraya ne ekelim çocuklar? Patlıcan ekelim mi buraya? Evet, yedi tane patlıcan ekelim hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane patlıcan ektim. Çok güzel oldu. Şuraya ne ekelim çocuklar? Bal kabağı ekelim mi oraya da? Hadi hemen ekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane bal kabağı ektim. Çok güzel. Buraya da kırmızı biber ekelim. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, Ve yedi. Evet, yedi oldu, gördünüz mü? Evet, en son yerimize ne ekelim? Ne kaldı elimizde? Soğan kaldı çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hadi bakalım şimdi bunları güzelce yapıştıralım. Evet çocuklar, ektiğimiz meyve ve sebzelerimizi çok güzel bir şekilde yapıştırdık. Ay, bu tarla etkinliğimiz ne kadar da güzel oldu değil mi çocuklar? Ne yapmıştık? Tarlamızı yediye bölmüştük. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve ne yaptık? Her bölmeye yedi tane sebze ve meyve ektik. Buraya kaç tane domates ektik? yedi. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi domates. Buraya ne ektik? Karpuz. Hadi hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane karpuz. Peki buraya ne ekmiştik? Çilek. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane çilek. Burası neydi çocuklar? Bildiğiniz patlıcan. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane patlıcan. Hmm, ne kadar da güzel, mor mor değil mi? Buraya ne ekmiştik? Bal kabağı. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane bal kabağı ektik. Buraya ne ektik? Kırmızı biber ektik. Hmm, ne kadar da acı değil mi çocuklar? Hadi bakalım onu da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane biber. Buraya ne ektik? Soğan. Hmm, yemeklerimizin vazgeçilmezi değil mi çocuklar? Hadi soğanlarımızı da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her bölüme yedi tane ektik değil mi çocuklar? Ben bu tarlamıza bayıldım. Ne kadar da güzel bir tarlamız oldu değil mi çocuklar? Evet, siz de çok güzel çalışacaksınız bence. Hadi bakalım, şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum çocuklar.